Günümüzdeki sistemleri akıllı ve internet bazlı çalıştırabilmek adına aklımıza bir proje geldi. Bu projeyi akıllı priz projesi olarak değerlendirmek istedik. E, bu projeyi gerçekleştirirken e, birçok zorluklarla karşılaştık ve bu zorlukları aşarken okulumuzun proje destek ofisi bizlere destek verdi. Bu konuda proje başvuru aşamasında nasıl destek alabileceğimizi, formları nasıl dolduracağımızı ve proje kabulü halinde projeyi nasıl yönetebileceğimiz konusunda bizlere birçok şekilde desteğini sağlamıştır.
Projemizin başlama süresi yaklaşık olarak iki ay aldı. Ee, karşılaştığımız zorluklarda P D O'nun sayesinde e, o zorluklardan aşabildik. Bununla birlikte e, akıllı prizimizi akıllı yapan aslında onun yanında opsiyon olarak sunduğumuz modüllerdir. Bu modüllerimiz ısı, nem sensörü, su basma sensörü. Aynı zamanda bunları uzaktan şekilde mobil olarak internet üzerinden de kontrollerini rahatlıkla bir şekilde sağlayabiliyoruz. Bununla birlikte online şekilde bunları cloud'umuza, yani veri tabanlı olarak web sitemizde rahatlıkla geçmişi şekilde görebiliyoruz.
Projemiz bir ürün tasarlamakla değil, bir sistem tasarlamakla ilgilidir. Bu sistem günümüz teknolojisi Internet of Things, yani nesnelerin internetine bağlı bir teknolojidir. Bu teknolojinin altyapısında Endüstri dört nokta sıfır uygulamaları oluşturmaktadır. Bir sistem akıllı bir sistemdir. Nasıl bir akıllı sistemdir? Günümüzde akıllı sistemler cloud-based çalışan, internete veri aktarabilen ve kullanıcının uzaktan kontrol edebildiği sistemlerdir. Bu uzaktan kontrol kısmı ister bir web uygulamasıyla, ister e, kullanıcı telefonuyla uzaktan e, kontrol edebildiği, kendi rahatını, hayat kalitesini geliştirebildiği bir sistemdir. Mesela kullanıcı akıllı prizini bir mutfakta buzdolabına bağladığı zaman buzdolabının çalışma durumunu, enerji tüketimlerini ve ortamdaki ısı ve nem seviyelerini e, online olarak görüntüleyebilmekte ve uzaktan müdahale edebilmektedir.